Ay, nasılsın? Ne var yok?
Sağ ol, sen nasılsın?
Cümlemize. Başarılar.
Gelen. Dede nasılsın, iyi misin?
İyi hamdolsun.
Tanıdın mı beni? Mehmet Keleş ben, belediye başkanı adayı. Eski belediye başkanı. Amca nasılsın? Desteklerinizi bekliyorum inşallah.
İnşallah.
Sağ olsun. Siz de iyisiniz.
Ne yapalım? Bir yerlere gidip çalışıyoruz. İstanbul Caddesi'nde piyasa yapıyoruz.
Yani iyi yapıyorsunuz. <laughs> Yabancı yer değil zaten.
Abi merhaba.
Vallahi ne isteğin varsa.
Çok sağ ol maşallah. Allah ne güzel dua ettin bize.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Ha sen... Ha pardon. Ben yanlış anladım.
Seni gördü, beni görmüyor.
Boyuna rastlaşıyoruz ama. <laughs> Bir hikmeti daha var mı işte?
Hiç kimsem yok. Canınızın sağlığını istiyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hacım ne haber?
Başkanım nasılsın?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Çok sağ ol. Motor aldın mı? Hacı Bey aldım.
Abi merhabalar.
2 sene başka çalıştım.
Merhaba abi. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Recep abi ne yapıyorsun? Abi, cami gölgesinde oturuyorsun.
Vallahi ne yapayım abi ya? Nasılsın, iyi misin? İyi, Allah iyilik versin.
Keleş Düzce'ye iyi gelecek.